Beyaz zemin üzerinde uçuşan siyah çizgiler birleşerek engellileri simgeleyen göz, kulak, beyin logosu ve Gaziantep Büyükşehir Belediyesi Engelsiz Yaşam Merkezi yazısı oluşuyor. Tanıtım videosu başlıyor. Dışarısı. Servis ablası refakatinde öğrencilerimizin ve velilerimizin bulunduğu servisler kuruma giriş yapıyor. Servislerdeki öğrencileri karşılamak için kurumdaki hasta ve yaşlı bakım personelleri açılan servis kapılarından servis ablalarının yardımıyla öğrencileri karşılıyor. Öğrenciler teker teker servisten iniyor. Yürüme güçlüğü olan öğrenciyi tekerlekli sandalyeye servis ablasının desteğiyle bindirip kuruma diğer öğrencilerle beraber giriş yapıyor. Öğrencileri eğitim bloklarında bulunan bireysel ve grup destek eğitim odalarına engel durumlarına göre öğretmenlerine teslim ediliyor. Dersi biten erkek öğrenci çıkış yapıyor. Dışarısı, güneşli hava, kuş sesleri. Üç öğrencimiz öğretmenleri eşliğinde güzel sanatlar bahçe etkinliğindeler. Renkli kalemlere boyama yapıyorlar. Diğer tarafta öğrenci öğretmen eşliğinde bisiklet turu yapıyor. Kapalı spor salonunda beden eğitimi öğretmenlerimiz öğrencilerimizle birlikte halka atlama, mini basketbol, engelli parkurunda top sürme, bocce etkinlikleri yapıyorlar. Yarı olimpik yüzme havuzunda öğrenciler öğretmenlerin desteğiyle yüzme öğreniyor. Ahşap sanat atölyesinde eğitimini aldığı ahşap kutu ve kalemle boyama etkinliği yapıyorlar. Uzay terapi odasında fizyoterapistimizle birlikte bedensel yetersizliği olan öğrenci yürüme bandında egzersiz yapıyor. Braille eğitim sınıfında görme yetersizliği olan bireye desteklenerek daktilo ile Braille alfabesi öğretiliyor. Sesli kütüphanede görme yetersizliği olan öğrenciye akademik bilgiler dinletiliyor. Yardımcı teknolojilerle metinleri Braille alfabesine çevrilip kabartma yazıcısından çıkartılarak kitap haline getiriliyor. Görme Engelliler Destek Eğitim Odası'nda görme yetersizliği olan bireyler dokunsal ve işitsel duyularını geliştirmek için çalışmalar yapıyorlar.
Yaygın gelişimsel bozukluk biriminde otizm spektrum bozukluğu olan çocuklar sosyal iletişim becerilerini geliştirmek için grup halinde oyun parkurlarında eğitimler alıyorlar. Sinezilon odasında öğrenci ortamın rahatlatıcı ve uyarıcı etkisiyle dokunma, görme, işitme duyularını geliştirmek için destekleyici terapi alıyor. Fitness salonunda öğrenciler beden eğitimi öğretmeni ile birlikte medikal spor aletleriyle egzersiz yapıyorlar. Bedensel engelli bireyler destek eğitim odasında öğrencimiz ve fizyoterapistimiz tarafından fizik tedavi uygulanıyor. Dil konuşma güçlüğü destek eğitim odasında öğrencimiz uygun materyallerle uzman eğitimci tarafından bireysel eğitim hizmeti alıyor. İşitme engelli bireyler destek eğitim odasında uzman eğitimci ve öğrenciler ebeveynlerine materyallerle anne çocuk eğitimi anlatılıyor. Yaygın gelişimsel bozukluk destek eğitim odaları. Otizm spektrum bozukluğuna sahip öğrenciler sesli materyallerle özel eğitim öğretmeni eşliğinde grup eğitimi alıyor. Zihinsel yetersizlik destek eğitim odaları. Zihinsel yetersizliği olan çocuklar akranlarıyla birlikte özel eğitim öğretmeni eşliğinde grup eğitimi alıyor. Duyu bütünleme odasında Kumral beş yaşlarındaki küçük kız ile oyun parkurları kullanılarak terapi yapılıyor. Fizyoterapistimizle birlikte birey ayak egzersizi yapıyor. Güzel Sanatlar Atölyesi'nde öğrenci pembe iplik ile örgü örerken bir başka öğrenci renkli boyamalar ile aktiviteler yapıyor. Hidroterapi havuzunda fizyoterapistimizle minik öğrencimiz su içerisinde egzersiz yapıyor. Müzik atölyesi beş öğrencimiz müzik öğretmeni eşliğinde saz ve piyano çalıyor. Robotik kodlama atölyesi, mavi tişörtlü erkek öğrenci Legolardan yaptığı robotu kodladıkları tablet üzerinden hareket ettiriyor. Uygulama evi, günlük yaşam becerilerini geliştirmeye yönelik odada uzman öğretici ile birlikte birey yatak çarşafını seriyor. Gastronomi mutfağı, eğitmen eşliğinde öğrenciler kurabiye yapımı için hamur ve iç malzemelerini hazırlıyorlar.
Pişirilen kurabiyeleri sunum için masaya servis ediyorlar. Konferans salonunda kurum hakkında genel bilgiler işaret diliyle birlikte veriliyor. Öğrenci şiir okuyor, diğer öğrenci saz çalıyor, öğrencilerimizin halk oyunları performansı sergileniyor. Özel gün kutlaması yapılıyor. Video kapanışında Engelsiz Yaşam Merkezi ailesi tüm personelleriyle birlikte kurum girişinde toplanıp el sallayarak selam veriyor.